Of. Sıkıntıdan patlayacağım. Annem beni bir an önce gelip alsa. Ne güzel. O her şeye izin veriyordu. Ama bu anneannem olacak yaşlı cadı hiçbir şeye izin vermiyor. Kimse de benimle oynamıyor. Of. Ah, tabii ya. Dünyaya gidip biraz eğlenebilirim. Neden olmasın? Ah, merhaba.
Senin ne işin var burada?
Oyuncaklar dünyasında canım çok sıkıldı. Ben de buraya geldim. Belki oyun falan oynarız diye ama siz tavuklar gibi çoktan yatmışsınız. Neyin var?
Şu haydut grubunun konseri var ya. Babam beni götürmüyor. İşi varmış. Hep işi var zaten.
Sorma. Kulina da öyle. Ne zaman bir şey isteyecek olsak işi oluyor. Hiçbir şeye de izin vermiyor.
Aynen babam gibi işte. Ya bu büyükler neden böyle?
Bu gidişe bir dur demenin zamanı geldi artık.
Nasıl yani?
Sen şu konsere gitmek istiyor musun?
Hem de nasıl?
Ne zaman başlıyor?
Bu gece var, bir de yarın.
Yarını boş ver. Bu gece gidiyoruz.
Ya ama bir saate kadar başlıyor. Ayrıca nasıl gideceğiz? Diyelim evden kaçmayı başardık. Yaşımız tutmuyor, bizi almazlar ki.
Sanırım bize yardım edecek birisini tanıyorum.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hakan.
Efendim?
Diyorum ki Emre ile konuşsan, bir gönlünü alsan, uyumadan, uygun bir zamanda götüreceğine dair bir söz versen. Hı?
Çok üzüldü değil mi?
Hem de nasıl? Hadi lütfen, hadi gel. Hadi.
Tamam, tamam.
İşim zaten başımdan aşkın. Bir de seninle mi uğraşacağım? Yer fıstığı. Ha.
Ben buna hiç güvenmiyorum, haberin olsun.
Merak etme. Bana bak sünger kafa. Biliyorsun anneannem dünyada sihir yapmamı yasakladı. Şimdi ya bize yardım edersin ya da seni her fırsatta anneanneme şikayet edip başını derde sokarım. Seçimini yap hadi.
Tamam, tamam. Tamam. Ne istiyorsunuz? Ha.
İki kimlik. 19 yaşında olalım ama. İki de bilet.
Bir de kıyafetler tabii.
Sonra da bizi konserin olduğu yere ışınlayıver.
Hı hı.
Başka?
Hadi sünger kafa, vaktimiz yok.
Tamam. Ama sen de bana Kulina'nın nerede olduğunu söyleyeceksin. Her yeri aradım. Yok.
Tamam, söylüyorum.
Heh.
Bulmacayı çözmek için Kirkon amcanın yanına gidecekti.
Ha, vay be. Nasıl da tahmin edemedim. Ha, hadi. Çabuk olalım o zaman. Bu ufaklık gelmiyor mu?
Hayır, onu uyandırma. Şimdi bir yığın nutuk dinlemeye hiç zamanım yok.
İyi. Ha, hadi hadi. Geçin bakayım. Hazır mısınız? Ha.
Hı hı.
<laughs>
Of, Nana ne diyeceğim ben şimdi?
Hakan, pes yani. Ne diyeceksin? Tabii ki işlerini anlatıp eğer ayarlayabilirsen yarın onu götüreceğini, en kötü ihtimalle benim götüreceğimi söyleyeceksin.
Ama Simge bir karar verdikten sonra cayma dedi.
Tamam, Simge'yi dinle o zaman. Ya da içinden ne geliyorsa onu yap.
Böyle söyleme. İçimden ne geldiğini çok iyi biliyorsun.
Hadi o zaman.
Ama...
Hı.
Tamam.
Biletler sende mi?
Ya biz kapıdan buluruz sanmıştık.
Üzgünüm.
Neyse.
Hayrola çocuklar, nereye?
Sus.
Ne çocuğu ya, terbiyeni takın. Ver tatlım kimliğini.
Biz konseri kaçırdık.
Al tat. Ayol biz cüceyiz. Kör müsün?
Kör müsün? Ver tatlım biletleri de ver. Al.
Tamam.
Biletlerimiz de burada işte.
Mahmut Bey, bir gelebilir misiniz?
Geliyorum.
Ay bu cücelik ne zor. Hep başımıza bu geliyor hayatım. Of.
Of, sorma bebeğim, sorma.
Bekleyin siz burada.
Üf, hadi arkadaşım ya.
Hadi.
Evet Emre Bey. Emre buraya gel. Emre!
Hakan. Şimdi değil lütfen. Ver. Hadi geç otur sen, bir kahve yapayım ben sana.
Al Emreciğim.
Evet Emre Bey. Dün geceyi bir konuşalım isterseniz. Kaçmam mı lazımdı Emre? Sana soruyorum.
Ne kaçması?
Sana soruyorum dedim.
Aa, Emre, Emre. Emre lütfen böyle yapma canım. Hatalı olduğunu biliyorsun. Bu tavrını sürdüremezsin.
Ama sadece hatalı olan ben değilim.
Hadi canım, özür dile hadi. Hadi.
Özür dilerim.
Emre.
Gel.
Özür dilerim babacığım. Bir daha yapmayacağım.
Hadi bakalım kahvaltınızı çabuk yapın. Sonra okula geç kalırsınız.
Hadi. Hadi.
Neler oluyor ya? Bana neden kimse bir şey anlatmıyor?
Sütünü bitirirsen söz veriyorum anlatacağım.
Emre, her şey ya eskiye dönerse ya babam Simge'yle.
Hayır, böyle bir şey olmayacak.
Merhaba çocuklar.
Bak sen kim gelmiş. Demek sen Kulina'nın torunusun ha?
Evet.
Peki Şemsi Koluyanık kim?
Kim olacak? Şoker tabii ki. Şoker mi?
Şoker mi?
Demek o yüzden sürekli benim peşimdeydiniz. Kolyemi almak için. Evet ama bizi bunu İlayda zorlamıştı. Şimdi dostuz öyle değil mi?
Çok emin değilim.
Demek Şoker ha? Boş ver onu. Sersem sünger kafanın teki. Ayrıca anneannemin gözü hep onun üstünde. Size bir şey yapamaz, korkmayın.
Peki senin de sihir güçlerin var mı?
Emre!
Ne var?
Evet ama artık dünyada kullanmama izin yok. Peki neden okula geldin? Artık benimle işin bitmedi mi? Çoktan bitti. Okula gelmemin nedeni anneannem. Beni zorla gönderdi. Sizinle de arkadaş olmamı istiyor.
Vay be, sen peri değil misin? Okuyup ne yapacaksın?
Bence de saçma ama annem beni alınca burada yaşayacağız.
Hem ben anne tarafından peri, baba tarafından insanım. <laughs> Baban insan mı? Evet, bir sirk cambazı. <laughs>
Sihir güçlerini kullanamıyorsan sen de ders mi çalışacaksın yani bizim gibi?
Maalesef.
Oo, şu hale bak. Hem peri ol hem de otur matematik problemi çöz. Ne tuhaf.
Hazır mısınız kızlar?
Evet. Evet.
1, 2, 3.
Yok. Yakaladım, gel buraya. Gel buraya.
Buradayım.
Yakalayamadım ki. Gelsene buraya.
Ben de sizinle oynayabilir miyim? Lütfen, lütfen.
Hayır. Bize yaptığın onca kötülükten sonra hangi yüzle yanımıza geliyorsun?
Şimdi de kalkmış bizimle oyun oynamak istiyor.
Sen Şoker'in kankası değil misin? Git onunla oyna. Git. Git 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 git.
Hah.
Hadi.
Git.
Git git. Git. Git git.
Çık dışarı.
Git.
Git buradan. Ya yakaladım.
Ağı var. Hah, örümcek değil. Hah, balıkçı olabilir mi? Onların da ağı var. Çağı var. Geçmiş değil. Kör olunca görürsün. Kör olunca bir şey göremezsin ki. Öf. Ne aptal bir bilmece.
Hey! Sünger kafa. Oyun oynayalım mı?
Görmüyor musun? Ne kadar meşgulüm. Yer fıstığı.
Meşgul müsün? Ne yapıyorsun ki?
Düşünüyorum.
<laughs> İyi ama bu mümkün değil. Beyni olmayan biri nasıl düşünebilir?
Pompirik yapıcılığı. Toz ol çabuk. Bak Luna'nın kızımızı demem. Seni bir sıçana çeviririm. Zaten o sirk cambazı babana da kılım. Hah.
İyi, tamam tamam gittim.
Hadi. Çı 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 çı. Çı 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 çı. Çı çı. Ah. Ah, ah. Ağı var, kör değil. Burnu var, ağzı yok. Ağzı var, dili yok. Neydi ya?
Hiç böyle bir bilmece olur mu canım? Bu kitapta da yanıt yok.
Anneanne, anneanne benimle oyun oynar mısın?
Canım bak görmüyor musun? Çalışıyorum.
Ama benim canım çok sıkılıyor.
Sıkıca iyidir Pompirikya, çabuk çıkmaz.
Ya anneanne.
Bana anneanne deyip durma demedim mi sana?
Anneanne, anneanne, yaşlı anneanne,
Ay şimdi delireceğim. Çabuk odana git, çabuk.
Yaşlı anneanne, yaşlı.
Ah!
<laughs>
Ay bu küçük cadı beni öldürecek. Çenebaz, sence ben yaşlı mıyım? Evet, evet. <laughs> Luna!
Of. Sıkıntıdan patlayacağım. Annem beni bir an önce gelip alsa ne güzel. O her şeye izin veriyordu. Ama bu anneannem olacak yaşlı cadı hiçbir şeye izin vermiyor. Kimse de benimle oynamıyor. Of. Ah, tabii ya. Dünyaya gidip biraz eğlenebilirim. Neden olmasın? Ah, merhaba.
Senin ne işin var burada?
Oyuncaklar dünyasında canım çok sıkıldı. Ben de buraya geldim. Belki oyun falan oynarız diye ama siz tavuklar gibi çoktan yatmışsınız. Neyin var?
Şu haydut grubunun konseri var ya. Babam beni götürmüyor. İşi varmış. Hep işi var zaten.
Sorma. Kulina da öyle. Ne zaman bir şey isteyecek olsa bir şey oluyor. Hiçbir şeye de izin vermiyor.
Aynen babam gibi işte. Ya bu büyükler neden böyle?
Bu gidişe bir dur demenin zamanı geldi artık.
Nasıl yani?
Sen şu konsere gitmek istiyor musun?
Hem de nasıl?
Ne zaman başlıyor?
Bu gece var bir de yarın.
Yarını boş ver. Bu gece gidiyoruz.
E ama bir saate kadar başlıyor. Ayrıca nasıl gideceğiz? Diyelim evden kaçmayı başardık. Yaşımız tutmuyor, bizi almazlar ki.
Sanırım bize yardım edecek birisini tanıyorum.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hakan.
Efendim?
Diyorum ki Emre ile konuşsan, bir gönlünü alsan, uyumadan, uygun bir zamanda götüreceğine dair bir söz versen. Hı?
Çok üzüldü değil mi?
Hem de nasıl? Hadi lütfen, hadi gel. Hadi.
Tamam, tamam.
İşim zaten başımdan aşkın. Bir de seninle mi uğraşacağım? Yer fıstığı. Ha.
Ben buna hiç güvenmiyorum, haberin olsun.
Merak etme. Bana bak sünger kafa. Biliyorsun anneannem dünyada sihir yapmamı yasakladı. Şimdi ya bize yardım edersin ya da seni her fırsatta anneanneme şikayet edip başını derde sokarım. Seçimini yap hadi.
Tamam tamam. Tamam. Ne istiyorsunuz? Ha.
İki kimlik. 19 yaşında olalım ama. İki de bilet.
Bir de kıyafetler tabii.
Sonra da bizi konserin olduğu yere ışınlayıver.
Hı hı.
Başka?
Hadi sünger kafa, vaktimiz yok.
Tamam. Ama sen de bana Kulina'nın nerede olduğunu söyleyeceksin. Her yeri aradım. Yok.
Tamam, söylüyorum.
Heh.
Bulmacayı çözmek için Kirkon amcanın yanına gidecekti.
Ha, vay be. Nasıl da tahmin edemedim. Ha, hadi çabuk olalım o zaman. Bu ufaklık gelmiyor mu?
Hayır, onu uyandırma. Şimdi bir yığın nutuk dinlemeye hiç zamanım yok.
İyi. Ha, hadi hadi. Geçin bakayım. Hazır mısınız? Ha.
Hı hı.
<laughs> Periler ülkesinden arkadaşım Simbimpim.
Hem çok yakın arkadaşız.
<laughs>
Aman ne güzel. Niye geldin buraya?
Beni görmeye gelmiş.
Gerçekten de yakın arkadaşımmış. Ta oralardan seni görmeye geldiyse.
Onun mutluluğu seni çok ilgilendiriyor bakıyorum.
Pınar, bahçede solucan çıkarma yarışı yapalım mı?
Arkadaşımı yalnız bırakamam. Kimseyi tanımıyor. Sıkılır sonra.
Doğru, pek ana kuzusu bir şeye benziyor.
Emre.
Ne var? Ana kuzusu değil mi?
Beni ittirdin. Seni düelloya davet ediyorum.
Ay çok hoş, şaka gibi.
Silahları seç.
Ya delirdiniz galiba.
Aa, bilek güreşine ne dersiniz? Başlayın. Elini çek oradan. Dik dur. Dur.
Saçmalık bu.
Aa! Sihir yaptı.
Bitti.
Biliyorum, sihir yaptın.
Emre delirdin mi?
Ya yani hile yaptı demek istedim.
Yenildin diye mızıkçılık yapıyorsun ya.
Ben seni her yarışta yenerim bir kere.
Neyse Emre, boş ver. Sen çok güçlüsün. Ben bunu biliyorum.
Şimdi doğru müdürün odasına.
Gördüm ama ne yapabilirdik ki onca kişi varken?
Yoksa ben onun çenesini kırmayı bilirdim.
Tabii.
Ne o, ne kırıyorsunuz?
Hiç.
Pompirikya bahçeye çıkalım mı?
Biz Emre ile konuşuyorduk.
Öyle olsun. Ama Emre her zaman senin hayatında olmayacak. Bunu unutma.
Nedenmiş?
Annen seni almaya gelecek nasılsa bir gün.
Emre. Gel bakayım sen benimle.
Ne oldu?
Ne bileyim.
Hadi git.
Bu ne Emre? Bu ne? Not defterimi çalmaya nasıl cüret edersin ha?
Öğretmenim, benim haberim yok.
Haberi yokmuş. Uçarak mı girdi buraya? Emre, kendine bir çeki düzen ver. Yoksa ben seni hizaya getirmesini bilirim.
Aa, aa.
Emre. Emre.
Ne var?
Sence o not defterini çantana kim koydu?
Biliyorsun.
Onun yaptığını ispatlayamayız değil mi?
Yani.
Neden böyle bir şey yaptı sence?
Pınar'ı benden kıskandı da o yüzden.
Bu yaptığı çok korkunç ama.
Ne yaparsa yapsın Pompi. Yani Pınar'la benim arama giremeyecek.
Vay vay vay. Yeni aşkımız Pınar he? Şaka gibi.
Sana ne, sen kendi işine bak.
Haklısın. Kendi işime bakacağım.
Ne oldu Pompi? Neden üzgünsün?
Emre.
Evet.
Emre. Ben bu akşam gidiyorum.
Gidiyor musun? Nereye?
Annem geldi. Beni götürecek.
Hayır ya, bu olamaz. Pompi ne olur gitme.
Gitmek zorundayım. Annem çok üzülür. Ayrıca onu çok özlüyorum.
Peki ya biz? Bizi özlemeyecek misin?
Özleyeceğim oyuncakları, anneannemi, Şoker'i. Ama en çok da seni.
Ya Pompi lütfen annene söyle. O gelip oyuncaklar dünyasında yaşasın.
Peki babam ne olacak? O bir dünyalı. Gelip bizimle yaşayamaz ki.
Senin baban dünyalıydı sahi ya. İp cambazıydı değil mi?
Evet. Çok komik biridir. Onu da çok özledim.
Pompi, o halde perilerle insanlar evlenebiliyor.
Yasak kalktığından beri evet.
<clears throat> Pompirik ya. Benimle evlenir misin? O zaman hiç ayrılmayız hem.
Emre.
Sen görürsün.
Emre ne oldu?
Özge, biliyor musun Pınar gidiyor. Annesi almaya gelmiş.
Ya.
Uf, Özge. Ben onu çok sevmiştim.
Öğretmenim, öğretmenim. Emre'yi yine hırsızlık yaparken gördüm. Çantasında bir MP3 çalar var.
Ne diyorsun? Şimdi ezdim o böceğin kafasını. Emre Ertürk! Emre Ertürk! Derhal odama! Emre Ertürk! Çabuk odama diyorum!
Özge.
Merak etme. Müdüreye gördüklerimi anlatacağım. Gel.
Emre artık buna daha fazla tahammül edemeyeceğim. Buraya kadar. Okuldan atılman için gerekli işlemleri başlatıyorum.
Öğretmenim bir dakika. Ben her şeyi gördüm. Emre'nin hiçbir suçu yok.
Nasıl yani?
Sizin not defterinizi de MP3 çaları da Emre'nin çantasına koyarken gözlerimle gördüm.
Kim koyarken gördün kızım söylesene.
Az önce odanızdan çıkan çocuk. Yani Emre'yi her seferinde size şikayet eden çocuk.
Hı hı.
Öyle mi? Şimdi görür o gününü. Bacaksız yer cücesi.
Sağ ol.
Bana borçlusun unutma.
Özge işte.
Emre, bunu anneme yapamam. Hem benimle evlenmek istiyorsan büyümemizi beklemek zorundasın.
Ama büyüyünce benimle evleneceksin değil mi?
Evet, evleneceğim.
Oley! <laughs> Sihirli dünyayı gezeriz ne güzel.
Evet.
Pompi benimle evlenecek. Hiç heveslenme.
Pışık, hiç de değil. Emre'ye yaptıklarından sonra bunu nasıl söylersin?